Arabaları çekeyim o zaman, tanıtımını yapayım. Sen de gezmene devam et prenses. Evet arkadaşlar, Ömer amca Trafik Eğitim Pisti devam ediyor. Durmak yok. Yola devam. Biz Ömer amca Trafik Eğitim Pisti olarak devam ediyoruz. Evet. Burası Ömer amca Trafik Eğitim Pisti. Evet, gördüğünüz gibi araçlarımız çalışıyor, aktiftir. Polis arabası vardır. Efendime söyleyeyim. Tırımız aktif. Klasik aile arabacımız. Arabamız aktif. Evet, Vintage motorumuz aktif. Mercedes aktif. Evet. Kamyonumuz aktif. Evet. Taksimiz aktif.
Ayaklarım ayrıldı.
Evet, devam et prenses. Bekleme yapma. Bas gaz, ver gaz. Evet, en son traktörümüz gelmişti. Traktörümüz de kumandalı olarak çalışıyordu. Dikkat ettiğiniz gibi. Ve burada da Lamborghini arabamız var. Hepsi aktif çalışıyor. Evet, burası Ömer amca Trafik Eğitim Pisti. Devam et. Ömer amca Trafik Eğitim Pisti Kırklareli'nde İstasyon Caddesi stadyum girişinde hizmet vermekte. Tüm Kırklareli ve Trakya halkının çocuklarını yeni drift arabamıza binmeye bekliyoruz. Örümcek Adam ve drift arabamız sadece ve sadece Ömer amcada. Ömer amca Trafik Eğitim Pisti bir tane, ikincisi yok. Evet, burası Ömer amca Trafik Eğitim Pisti. Evet.
Devam ediyoruz. Ömer amca Trafik Eğitim Pisti. Evet. Bütün araçlarımız çalışıyor. Karşıda da en karşıda bir tane de ee, gelin arabası yaptık. Gelin arabasını yaptık. Şöyle, şöyle. Evet arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Çok güzel sürüyorsun. Aferin. İşte Ömer amca Trafik Eğitim Pisti. İkinci el sıfır akülü araba alınır, satılır. Yedek parça ve akü satışımız vardır. Tamir ve bakımı yapılır. Burası Ömer amca Trafik Eğitim Pisti. Evet, tüm Kırklareli ve Trakya halkını bekliyoruz. Hadi bakalım çocuklar. Hadi bakalım. Abone olun, takip edin. Like atın, beğenin. Ömer amca Trafik Eğitim Pisti tüm Kırklareli halkı ve Trakya halkını saygıyla selamlıyor. Bu videoyu burada bitirmeden önce hepinize hoşça kalın, sağlıklı ve esenlikle kalın. Tüm Kırklareli ve Trakya halkının çocuklarını Ömer amca Trafik Eğitim Pisti'nde binmeye davet ediyoruz. Bye.